Günaydın arkadaşlar. 21 Ocak 2024 Pazar, saat şu anda 6:30 günlük bütün burç yorumları. Koç burcu uzman astrolog Aygül Aydın ile günlük burç yorumları. Üzerine konuşulacak bir şeylerin olması hem bireysel alanlarınızı sizi hem de toplum içindeki muhataplarınızı memnun eder. Bugün memnun kalacağınız konuşmalar yapabilir. Bu ortamlara dahil olabilirsiniz. Şanslı ve kısmetli bir gün olabilir. Bunu olumsuz tecrübelerinizi düşünerek heba etmemelisiniz. Koç burcu günlük yorumları sevgili Koç. Bugün merakınızı uyandırıyor. Sizi bağlantı kurmaya ve öğrenmeye her zamankinden daha fazla motive edebilir. Artık belirli bir projeyi sürdürmek veya bir fikri araştırmak için oldukça motive olabilirsiniz. Bu da takıntılı olmaktan çok daha üretken ve yapıcı olma eğilimindedir. Koç burcunun günlük yorumunun devamını ve yükselen burcunuzun günlük yorumunu okumak için tıklayın. Koç burcu Aygül Aydın'la burç yorumları. Yakınlarınızla görüşmek aklınızdaki karışıklığı ortadan kaldırabilir. Tam olarak ihtiyacınız bir şeyleri üretmekse, bazı sorumluluklar almalısınız. Bunların can sıkıcı bir zorunluluk olmaması, hayatınızı ve işinizi kolaylaştırabilir. Boğa burcu uzman astrolog Aygül Aydın'la günlük burç yorumları. Çevrenizde olup biteni gözlemleyebilirsiniz. Kendinize, ne yapmalıyım, diye sorduğunuz soruların cevabını da bu şekilde bulabilirsiniz. Karşılaştığınız, yüzleştiğiniz hiçbir şey boşu boşuna değildir. Boğa burcu günlük yorumları sevgili Boğa. Duygular bugün istikrarlı ama aynı zamanda oldukça olumlu ve iyimser. Önemsediğiniz insanlardan olumlu bir destek görebilirsiniz. Arkanızda bir şeyler bırakma hevesi var. Boğa burcunun günlük yorumunun devamını ve yükselen burcunuzun günlük yorumunu okumak için tıklayın. Boğa burcu Aygül Aydın'la burç yorumları. Ekonomik koşulların sizi zorladığını düşünebilirsiniz. Ödemelerinizi tamamlamak, yoğunluğunuzu azaltmak adına kendinizi fazla yormadığınızdan emin olmalısınız. Bugün her şeyin üzerinde çokça durmak yerine biraz hayatınızı yaşamaya, hafiflemeye ve yüzeysel kalmaya çalışın. İkizler Burcu günlük yorumları sevgili ikizler. Şimdi duygularınız için onay arıyor olabilirsiniz. İhtiyaç duyulursa kolayca destek toplayabilirsiniz ve diğerleri fikirlerinizi benimseme eğilimindedir. İkizler Burcu'nun günlük yorumunun devamını ve yükselen burcunuzun günlük yorumunu okumak için tıklayın. İkizler Burcu Aygül Aydın'la burç yorumları. Herkese dağıttığınız enerjinizin bugün size yeterli gelmediğini düşünebilirsiniz. Burada neyi ne kadar paylaştığınıza, hayatınıza kimleri dahil ettiğinize odaklanmalısınız. Enerjinizi çoğaltmak, buna müteşekkir olmak yerine sizi tüketen insanların varlığını kabul etmek bu sorunu çözmenin ilk yolu olacaktır. Yengeç Burcu uzman astrolog Aygül Aydın ile günlük burç yorumları. Bulunduğunuz yeri değiştirmek, farklı yerlere konumlanmak sizin için bir fobi olabilir. Ancak bu durumu sonsuza kadar sürdüremeyeceğinizi bilmelisiniz. Yeni ve gidilmemiş yollara hazırlıklı olmanız, yaşadığınız şeyin bir fobi değil yanılsama olduğunu fark etmenizi kolaylaştıracaktır. Yengeç Burcu günlük yorumları. Sevgili Yengeç, duygusal olarak yeniden şarj olmak için zaman ayırdığınızdan emin olun. Bugün arka planda kalmayı veya rekabetçi durumlardan çekilmeyi tercih etmeniz çok doğal. Yengeç Burcu'nun günlük yorumunun devamını ve yükselen burcunuzun günlük yorumunu okumak için tıklayın. Yengeç Burcu Aygül Aydın'la burç yorumları. İçinizde bir sıkıntı hissedebilir ve tüm günü bu duyguyla geçirebilirsiniz. Bunun üzerinde durmak yerine es geçmeyi öğrenmek için iyi bir gündesiniz. İyilik halinin kalıcı olması için geri kalan her şeyin geçici olmasına izin vermek. Bugün duyduklarınıza ve şahit olduklarınıza fırsat tanımamakla mümkün olabilir. Aslan Burcu uzman astrolog Aygül Aydın ile günlük burç yorumları. Kendinizi nasıl hissettiğinizi düşünebilirsiniz. İyi ya da kötü hiçbir hissin uzun süreli etkisinde olmamalısınız. Bugün uğraşmanız gereken, ilginizi ve gerçekliğinizi hak eden konular gündeminize gelebilir. Para alışverişlerinde dikkatli olmanızda fayda var. Aslan Burcu günlük yorumları. Bu sizin için sosyal açıdan güçlü bir gün olabilir. Dünyayla etkileşime girme şeklinizde çok çekici ve insanları size çeken bir şey var. Kendinizi yenilemeye ve gençleştirmeye odaklandıkça, bunu yapmanız için size kanallar açılır. Aslan Burcu'nun günlük yorumunun devamını ve yükselen burcunuzun günlük yorumunu okumak için tıklayın. Aslan Burcu Aygül Aydın'la burç yorumları. İnsanlara yaklaşımlarınız, iletişim becerileriniz dikkat çekebilir. Bunu bir fırsata dönüştürerek yeni insanlarla farklı bir ortamı paylaşmaya çalışabilirsiniz. Bu sayede eski kırılganlıklarınızı aşabilir. Bir şeyleri yeniden düşünebilmenin getirdiği özgüveni tazeleyebilirsiniz. Başak Burcu uzman astrolog Aygül Aydın ile günlük burç yorumları. Duygusal konular gündeminizde, aklınızda fazlaca yer tutabilir. Bunu bir zaman ya da odak kaybı olarak görmemelisiniz. Konuşulması gerekeni konuşun, yaşanması gerekeni yaşayın. Bazı şeylerin bekleyebileceğini düşünebilirsiniz ama hayat beklemez. Başak Burcu günlük yorumları. Sevgili Başak, şimdi kendinizi gösterme ihtiyacınızın farkına varmak, kendinizi önemli bir şekilde geliştirmek ve profesyonel düzeyde yararlı ve alakalı hissetmek için mükemmel bir zaman. Başak Burcu'nun günlük yorumunun devamını ve yükselen burcunuzun günlük yorumunu Okumak için tıklayın. Başak Burcu Aygül Aydın'la Burç Yorumları. İşlerinizi hızlı bir şekilde tamamlamak, sadece gerekenle ilgilenmek isteyebilirsiniz. Dikkatinizi toplu tutmak için bunu sürdürülebilir hale getirmelisiniz. Bu sayede istediğiniz değişimin ve hayat kalitesinin önünü açabilirsiniz. Terazi Burcu günlük yorumları. Sevgili Terazi, bugün yaratıcı enerjiler akıyor ve bu o kadar doğal olabilir ki farkına bile varmazsınız. Bir hayali, inancı veya fikri paylaşmak ödüllendirici olabilir ve konulara ilişkin benzersiz bakış açınız çekiciliğinizi artırabilir. Terazi burcunun günlük yorumunun devamını ve yükselen burcunuzun günlük yorumunu okumak için tıklayın. Terazi burcu uzman astrolog Aygül Aydın ile günlük burç yorumları. Çok istemek ve düşünmek, ihtiyacınız olan durumları karşınıza çıkarabilir. Ancak bunları hayatınıza dahil edip etmemek sizin iradenizle ilgilidir. Bugün, yaşadıklarınızı veya gördüklerinizi iradenizi güçlendirip kendiniz için bir adım atmak üzere değerlendirmelisiniz. Terazi burcu uzman astrolog Aygül Aydın'la günlük burç yorumları. Hayal gücünüzü el becerinizle birleştirin. Bu konudaki yeterliliğinizi sorgulamak yerine denemeler yapmak daha yapıcı olacaktır. Yeni bir vizyon edinmek, yeni yollara ulaşmanıza yardım edebilir. Akrep Burcu uzman astrolog Aygül Aydın ile günlük burç yorumları. Çocuk sahibi olmakla ilgili konular gündeminizde yer bulabilir. Olayların beklentinizin dışında gelişmesi, her zaman gereksiz ya da zamansız olduğunu göstermez. Almanız gereken bir sorumluluk olduğunda onu alın. Bunun hayatınıza olumlu getirilerinin olabileceğini unutmayın. Akrep Burcu günlük yorumları. Sevgili Akrep, bugün insanlar üzerindeki etkinizi artırıyor. Konu gerçekle yüzleşmek olduğunda cesursunuz ve bugün bu özelliğiniz ön planda. Maddi konular, ekstra dikkat ve stratejik düşünceden yararlanabilir. Akrep Burcu'nun günlük yorumunun devamını ve yükselen burcunuzun günlük yorumunu okumak için tıklayın. Akrep Burcu uzman astrolog Aygül Aydın'la günlük burç yorumları. Belli etmemeye, bastırmaya çalıştığınız her şeyin daha da çok görüleceğini unutmamalısınız. En çok sizin farkında olacağınız bu sorunları artık olduğu yerde bırakmalısınız. Ekonomik kaygılarınız sizi geriye düşürüyorsa artık hakkınızı aramanın, kendiniz için alternatif çözümler üretmenin zamanı geldi demektir. Yay burcu uzman astrolog Aygül Aydın ile günlük burç yorumları. Ev ve aile düzeninizle ilgili bazı değişimler söz konusu olabilir. Ekonomik durumunuzu ve kısa vadeli planlarınızı buna göre uyarlamanız süreci daha rahat geçirmenizi sağlayacaktır. İyi bir hayatın her zaman bedeli vardır. Onu ödemeden rahatlığa erişmeniz sizi zorlar. Yay burcu günlük yorumları. Sevgili Yay, başkalarıyla işbirliği yapmak için genel olarak iyi bir gün olabilir. Özellikle de hayatınızdaki önemli insanları dinlemeye çok istekli olduğunuz için. İnsanlar sizi destekleme eğilimindedir ve siz de bu iyiliğin karşılığını hızla verirsiniz.
Bugün başarı daha kolay geliyor. Yay burcunun günlük yorumunun devamını ve yükselen burcunuzun günlük yorumunu okumak için tıklayın. Yay burcu uzman astrolog Aygül Aydın'la günlük burç yorumları. Bazı ilişkilerin miadının dolduğunu ya da artık farklı bir boyutta devam etmesi gerektiğini kabul etmelisiniz. Mutlu olmak, paylaşmak, iyi gündemlerin sayısını arttırmak isterken bunu yapamadığınız her ilişkiyi gözden geçirmenizde fayda var. Ortaklı işlerde bazı tutumlarınızı değiştirmek sizinle ilgili fikirlerin değişmesine yardımcı olabilir. Oğlak Burcu uzman astrolog Aygül Aydın ile günlük burç yorumları. Kendinizi yalnız hissedebilir ya da sizin tavırlarınız yüzünden bu hisse kapılan kişilerden geri dönüş alabilirsiniz. Bugününüze hakim olacak olan bu duygu, insanın kendisine izin vermesi ve hayatını yaşanılır kılmak için çabalamasını size hatırlatabilir. İstemediğinizi düşündüğünüz bir şeyler aslında ihtiyaçlarınızı oluşturabilir. Olayları bir de bu şekilde bakın. Oğlak Burcu günlük yorumları. Sevgili Oğlak, duygusal odak noktası bugün hayatınızın bazı ayrıntıları üzerinde. Özellikle de başka bir gün gözden kaçırabileceğiniz şeyler üzerinde ve bunlar artık daha fazla önem kazanıyor. Analiz etmek, düşünmek ve değerlendirmek için mükemmel bir zaman. Oğlak Burcu'nun günlük yorumunun devamını ve yükselen burcunuzun günlük yorumunu okumak için tıklayın. Oğlak Burcu uzman astrolog Aygül Aydın'la günlük burç yorumları. Bir hırsla her şeyi tek seferde halledebilmek isteyebilirsiniz. Bunun size sadece yorgunluk getireceğini unutmayın. Bugün her şeyle ilgilenmek yerine sadece belli başlı konulara öncelik vermeniz, zamanı ve motivasyonunuzu daha iyi kullanmanıza yardımcı olabilir. Dikkatsizlikten doğacak kazaları da bu sayede önleyebilirsiniz. Kova Burcu uzman astrolog Aygül Aydın ile günlük burç yorumları. Kazancınızı ve yaşam standartlarınızı korumak isteyebilirsiniz. Ancak koruma, olduğu haliyle bırakma ve devam ettirmeden çok daha fazlasıdır. Kendinizi bu yönde geliştirmenizin işinize ve hayatınıza katabileceği değerin farkında olmalısınız. Kova Burcu günlük yorumları. Sevgili Kova, duygularınızı ve yaratıcı hayal gücünüzü heyecanlandırıyor ve renk katıyor. Enerji sorunsuz bir şekilde akıyor gibi görünüyor ancak aynı zamanda birisi hakkında yeni şeyler keşfedebilir ve hatta muhtemelen etkileşimleriniz hakkında çığır açıcı bilgiler edinebilirsiniz. Kova burcunun günlük yorumunun devamını ve yükselen burcunuzun günlük yorumunu okumak için tıklayın. Kova burcu uzman astrolog Aygül Aydın'la günlük burç yorumları. Hislerinizi ve isteklerinizi paylaşabilirsiniz. Her şeyin hemen istediğiniz gibi olması mümkün olmasa da bunun önünü açmanız da bir motivasyon sebebidir. Bugün zamana ve kurallara bağlı olarak hareket etmenin önemini kendinize sık sık hatırlatın.
Balık burcu uzman astrolog Aygül Aydın ile günlük burç yorumları. Olmadığınız biri gibi davranmak size zor gelebilir. Bu durumda ya olduğunuz halinizle devam edecek ya da zorlandığınız durumu bir rol olmaktan çıkarıp gerçeğe taşıyacaksınız. İkinci ihtimalde ısrarcı olmanız ve bu yönde çalışmanız, fiziksel ve mental olarak daha iyi hissetmenize yardımcı olacaktır. Balık burcu günlük yorumları. Sevgili balık, bugün ilerlemekle ilgili değil, önünüzdeki yol için gücünüzü ve ivmenizi geliştirmekle ilgili. Olayları kökenleri ve geçmiş açısından görmeye daha yatkın olduğunuz için, sorunlara en iyi şekilde köklerinden yaklaşılır. Balık burcunun günlük yorumunun devamını ve yükselen burcunuzun günlük yorumunu okumak için tıklayın. Balık burcu uzman astrolog Aygül Aydın'la günlük burç yorumları. Eviniz ya da yaşam tarzınızla ilgili fikirlerinizi paylaşmaktan çekinmemelisiniz. Bir aile ortamında, hep birlikte alınan kararlara ailenin bireyi olarak sizin de etki etmenizin normal olduğunu kabul edin. Böylece geri plana attığınız, görmezden geldiğiniz ama sizi memnun etmeyen çoğu şeyi yine onların da desteğiyle değiştirebilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Görüşürüz.